Peynir yaptım. Şimdi e, tuzsuz peynir bulunmaz.
Ha kendin yapıyorsun peynirini.
Peynirimi kendim yaptım tabii, mayaladım.
Anladım ablam. Ee?
Kendim yaptım. E, teflon tavada e, peyniri ufaladım üzerine. Bir avuç da un karıştıra karıştıra eritip dağıtıp dağıldıktan sonra şakır şakır yağını çıkardıktan sonra da şakır şakır bunu yağı çıkmazsa olmaz o höşmelim.
Aa, ne güzel. Şakır şakır ama. Bak eğer şakır şakır olmazsa o şakır şakır sesi duyup.
Şakır şakır yağı çıkacak. Ondan sonra şekeri devirecek. Bunu kepçeyle yedire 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 höşmelim haline gelecek böyle tavaya dökeceksin. Ali amcanla beraber karşılıklı yedik. Biraz da size getirdim yani.
Ali amcamı, Ali amcamı sen bunları yaparsan adam sana deli olur.
Ali amca.
Bu Ahmet'e aşık, bu Ali'ye aşık.
Aşıkız. elli bir senelik evliyiz. Rekor.
Maşallah. Bu şu anda şey, buradaki yani Taraklı'daki rekor sizde mi?
Yani tabii. Tabii sayılır. Sayılır.
En uzun siz misiniz yani?
Buradaki masadakilerle en büyük evli biziz tabii.
elli bir sene. Peki mesela gençlere bir tavsiyen olur mu Hatice abla?
elli bir yıllık.
Nasıl nasıl yapsınlar da böyle birbirlerine?
Evet. Biri, biri sinirliyken biri ses çıkarmayacak, biri sinirliyken biri ses çıkarmayacak. Hiç duymazdan geliverirsin o geçim geç, elli bir senede bulur, yüz senede, altmış senede bulur.
Kocanı hiç dövdün mü abla?
Allah muhafaza. Öpmeye kokmaya kıyamıyorum. Dövmeyi nerede döveceksin? <laughs>
Şöyle söyleyeyim. Ben, ben sinirliyken kocam olacak adam susacak.
Hayır. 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 Susar maşallah. Susar.
Susmasa da susturacağım.
Ben, ben susuvarım. Hep ben susuvarım. Ben hiç ses çıkarmam.
Ha? Tamam sen yok ya Hatice ablam biliyorum.
Dolanıvarırım. Şaka yap. Evet.
Biliyorum. Ali amca vallahi çok şanslı adamsın. Aslan gibi Hatice ablam şu höşmerimi de başka bir kadın sana yapamazdı zaten.
Evet, evet. Heh, aynen. O öğretmenim, buğudu da ben yaptım onu. O şekeri iyi geliyormuş.
Şekeri.
Buğday ıslattım. Çimi çıkarttım. Buğday çiminde. Bak bu uğut.
Uhud onu çektik.
Bu uğut.
Evet çok sağlıklı bir şeymiş.
Ama ben yaptım gene. Amcan şekeri geçiriyor. Ev, yiyenler şekeri atlattı.
Adamın şekerini iyi ettiler vallahi.
dört yüz şekeri olan yüz elliye düştü, yüz yirmi beşe düştü. Amcanın kadar düşmeye başladı.
Şunu kim yaptı?
Ekmek tatlısını e, arkadaşımız yaptı ama burada nerede o?
Malının başında dursana değil mi?
Evet.
Malının başında, çöreğin böreğin başında dursana.
Havacım nerede?
Böreğini yapmışsın, çöreğini yapmışsın be kadın.
Evet.
Dursana başında, bak Hatice ablama gidiyorum bir yere. Hadi abla neredesin? Bir saattir seni bekliyordum kız.
Ya bu Azime abla buraya da yetişti.
Bir saattir, bir saattir, bir saattir, bir saattir seni bekliyordum. Azime abla bunu sen mi yaptın?
Geldik nohutlu mantıya.
Sen demiştin mantı yapacağım diye de ben sana inanmadıydım.
Evet, evet. Aa, estağfurullah, hiç yalan söyler miyim?
Nasıl yaptın? Nohut var içinde.
Evet, nohut var. Nohudu güzelce pişiriyoruz.
Pişirdik.
Pişirdikten sonra haşlıyoruz.
Haşlıyoruz.
Sonra yağ soğanlı pişiriyoruz.
Humus gibi sanki değil mi Azime abla?
Evet, evet. Sonra işte nohudu süzüyoruz. Suyundan ayırıyoruz. Suyundan ayırdıktan sonra güzelce nohudu eziyoruz.
İnsanı sevdiğinden ayırmayın Azime abla.
Olsun, böyle yapınca güzel oluyor.
Nohudun suyu onun yaridir. Nohudu suyundan niye ayırıyorsun ki? İki sevelim.
Suyundan ayrı, suyunu da üzerine döküyoruz.
Hay Allah canını almasın.
Ayırmıyoruz.
Ben de sandıydım bayağı bir ayırıyorsun diye.
<laughs> Yok yok. Üzerine sarımsaklı yoğurt dökülecek. Bilmeden söylüyorsun yani. <laughs>
Desene sarımsaklı yoğurt dökeceğim üstüne diye be.
Tabii baksana bu burada ne diye bir sorsana.
Ay çok güzel olacak.
Ya.
Yiyeceğiz Azime abla inşallah.
Afiyet şeker olsun.
Benim en sevdiğim yemeklerden bir tanesi de sarma. Yaprak. Geldim yanıma.
Niye buraya oturdun ki?
Nereye?
Bir saattir koşuyorum.
Ne yapar?
Koca taraklıyı baştan başa geçtim, seni bulacağım geleceğim diye yanına.
Tamam.
Nasıl yaptın annem?
Şey şişirdim pirinci. Yağ soğan yaptım.
Pirinci alıyoruz, önce üflüyoruz.
Şişirdim. Ondan sonra yaprağı haşladım.
Dur ki. Pirinci şişirdik.
Yağ soğan yaptım işte. Yağ soğandan kavurdum.
Yağı soğanla kavurdun.
Evet.
Sonra
Ondan sonra nanesini kattım içine.
başka, başka,
Kekiğini kattım. Oradan sonra pul biber kattım. Sa- salça.
başka, başka. Bunu yaparken kocan neredeydi?
Kocam vefat etti, öldü.
Allah rahmet eylesin. Adamı öldürdün, ondan sonra yemek yapmaya <laughs> Allah rahmet eylesin.
He, üm, ümünü sıkıverdim işte bu.
Evet, sonra isim neydi annem?
Ondan sonra yaprağı haşladım. Veliye.
Veli abla. Kaç senedir yapıyorsun bu yemeği?
Doğduğumdan beri yaparım ben bu işi. Dolmayı.
Doğdun, anandan doğar doğmaz elinde yaprak sarmasıyla doğdun zaten. Veliye ablamın doğumu da çok ilginç sevgili seyirciler. Veliye ablam şöyle bir doğum olmuş.
Elimle dürdüm.
Bir çıkıyor anasından elinde yaprak sarması. Yani böyle bir şey yok. Hemen bakıyor. Şu yaşıma geldim Veliye abla. Ben böyle bir yaprak sarması yemedim.
Bilmem artık. İyi mi kötü mü?
Ellerine kollarını gel elini öpeceğim. Oo. Ben şu yaşıma geldim sevgili seyirciler. Veliye abla gerçekten anadan doğma yaprak sarmacısısın sen. Maşallah eline sağlık. Kurban olurum, bu taraklıyı çok seviyorum ben. Vallahi billahi. Sevgili seyirciler, İstanbul'dan çok uzak değil. Sadece birkaç, bir yüz yüz elli kilometre gelin. Burada insanlık görün. Burada efendime söyleyeyim e, hanımlık görün. Burada güzel manzara, güzel doğa. Eğer gerçekten İstanbul'un stresinden kaçmak istiyorsanız, işte sıkıldıysanız gelin Taraklı'ya bakın, bu insanlar sizleri bekliyor. Hepsi birbirinden iyi, birbirinden misafirperver insanlar. Bu yemekleri tatmak istiyorsanız buraya gelin.
Bu da eskilerden kalma banak. Helvanın değişik bir hali bu. Bol tereyağında ve bol şekerli olması özelliğidir.
Ay. Ay Nurgül abla, ay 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 ay.
Bunu ekmek banılarak yenirmiş de o yüzden adı banak.
Bu nedir abla?
Bu keşkek.
Hey.
Taraklı'ya özgü bir yemek. E, olmazsa olmaz yani bu düğünlerimizde olsun.
Keşkek bilme, isminizi alabilir miyim?
Evet. Lütfiye.
Lütfiye Hanım, keşkeki kim bilmez? Nasıl yaptınız?
Bunu bol şey soğanlı büyük tencerede yapılır. Bol soğan. Soğanı biraz kavurduktan sonra, evet, ondan sonra buğdayını yıkayıp suyla beraber içine koyuyoruz.
Kavurduk soğanı.
Biraz o böyle şey yapar, kaynattıktan sonra, suyunu çektikten sonra biraz açılır buğdaylar.
Şeker.
Ondan sonra kapatılır, biraz bekletilir yani üç dört saat beklettikten sonra tekrar ateşe konur. Ama sobada böyle ateşte daha güzel olur.
Evet.
Aygazda evet.
Et koyuyor musunuz içine?
Hı hı.
Keşkek yani gerçekten çok özgün yemek. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Şu pazı sarması değil mi?
Pazı sarması değil, o hekim derler. Yol kenarlarında, bahçelerde.
Ha biliyorum. Hekim o, hekim şeysi.
Hı, hekim.
Hekim.
Lapata biliyorum, lapata. Tadı çok lezzetli böyle. Biraz da ıspanak, ıspanakgillerdendir.
Mayhoş böyle ekşi de bir tadı var, evet.
İçinde demir, e, çelik, e, gümüş, bakır gibi <laughs> e, çok e, zengin <laughs> içerikler bulundurur.
Biraz daha aldım.
Nasıl yaptınız bunu?
Ee, yağ soğan normal dolma harcı gibi ama pirinç yok bunun içinde, bulgur var.
Haşladınız yaprağını.
Çok hafif kaynar suya batırıp çıkartıyorsunuz.
Kıymalı da olur değil mi isterseniz?
Kıymalı da olur da e, yani kıymasız daha hoş oluyor.
Çok gerçekten çok hoş.
Yağ soğan yapıp bulgur, içine istediğiniz baharat, nane, pul biber ne isterseniz. Ve kayınvalidem yaptı.
Kandırdın beni.
<laughs> Evet.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Kayınvalidenizin ellerinden öperim.
Evet.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Kayınvaliden size iyi bakıyor.
Çok iyi bakıyor, sağ olsun.
Evet. Bu böreği bize tarif eder misiniz efendim? Bu güzel böreği çok güzel görünüyor bir kere. Bu nedir?
Mayalı, patatesli, kıymalı börek. Kol böreği.
Mayalı, patatesli, kıymalı kol böreği.
Kol böreği.
Nasıl yaptınız efendim?
Ee, güzel hamurunu mayayla mayalıyoruz. Ee, patatesli kıymayı e, mayaladıktan sonra içini hazırlıyorum. Rendeliyorum patatesi. Kıymasını, yağ soğanı kavurduktan sonra patatesini de kavuruyorum.
Oo.
Sonra baharatını, e, bol yeşillik, maydanoz, nane içinde.
Hmm.
E, baharatını da koyduktan sonra lezzetlendiriyorum.
Nasıl lezzetlendiriyorsunuz?
Baharatla ve yeşillik, maydanoz.
Yaptım, bitti. Lezzetlen, lezzetlen, lezzetlen diye <laughs> lezzetlendiriyoruz sevgili seyirciler.
Evet, aynen öyle.
Unuttuğum bir şey var mı hanımlar? Ne? Çünkü oraya gidecek. Aa, bir dakika, doğru söylüyorsun Nurgül abla. Bu ne?
Ispanaklı mantı.
Börek bitmedi mi? Dur bir dakika bir dakika, daha börek lezzetlenmemiş. Cuma'ya yetişeceğim, ondan acele ediyorum.
Ay Allah'ım. Ee, sonra e,
Ben Cuma'ya yetişeceğim diyorum da abla belki cami şurası diyor. <laughs> Ama ne olacak?
bezelere ayırıp
Ne olacak? Kılarsın şuracıkta cami şurası. Ne olacak yani, lafını ediyorum bir de.
bezelere ayırıp güzel açıyoruz. İçini bol koyduktan sonra e, sarıyoruz. E, tepsiye diziyorum. Üzerine bol sosu, susam, e, çörek otu fırına veriyorum.
Zaten anlatmadın sen bunu.
Hayır, anlatmadım.
<laughs> Unuttum ben onları.
Hayır, anlatmadım.
Şimdi verdikten sonra yakmışsın ama.
Sonunu anlatmadım. Hayır, yakmadım.
Yakmışsın.
Hayır.
Yakmamış mı?
Fazla kızarmış. Öbür Güzel kızartmış.
Yakmamış mı ablam? Yakmamış mı? Yakmış mı? Yakmamış mı? Bak bak bunu bile yapıyor.
Çok hafif.
Bak komşusunu kolluyor, bak şeyini kolluyor.
Tabii arkadaşım her zaman.
Azıcık fazla güzel kızarmış. Fazla güzel kızarmış ama. O kadar fazla güzel kızarmış ki. Ne yaptın? Dedikodu yaparken biriyle konuşurken yaktın mı böreği? Doğru söyle.
Hayır ya, sabahleyin kimle dedikodu yapayım?
Kadın olur mu?
Böyle bir şey yapmışsınız.
Birkaç günden beri rahatsız olduğu için belki toparlayamamış.
Nasıl kolluyor seni? Nasıl kolluyor seni? Ay yine şanslısın. Yok bir şey söyleyeyim mi? Bu da böyle pişer. Ellerinize sağlık. Sen sevgili seyirciler. Şimdi ben normalde yemeklerin tadına bakıyordum ama sonra şöyle bir şey düşündüm hanımlar.
Koklama.
Şimdi biz bunu e, yapıyoruz. Olan var, olmayan var. Ekranı başında değil mi? Nefislere geçmesin diye.
Tamam.
Tabii ki gösteriyoruz hanımlara falan ama o yüzden fazla yanlış anlamayın.
Bence de ya.
Hepsinin tadına tabii ki bakarım. Çok da merak ediyorum ama öyle bir karar aldım kendimce.
Evet.
Yoksa çok tatlarına bakıyordum daha önce. Ama değil mi?
Şimdi kokuyorsun.
Şimdi bunu seyredip de alamayan, edemeyen, edemeyen olan insanların, imkanı olmayan insanları e, canları için, nefislerini şey yapmamak için.
Canı çekecek. Evet.
Ama şunu söyleyeyim, yani e, hanımlar şu taraklı var ya, yani gerçekten gönlümü aldı yani. Çok güzel, çok beceriklisiniz. E, sizi tanıdığıma, siz burada olduğuma çok mutlu oldum gerçekten. Bunu çok yürekten söylüyorum.
Kilim süper paketi sunar. Yatak odası, yemek odası, koltuk takımı, üçü birden sadece üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Bizi en iyi biz biliriz. Zaten zor uyanmışız, bir de üstüne sanki mezuniyete gidecekmiş gibi üst baş seçemez, sonunda ilk bulduğumuzu giyer çıkarız. Hep bir şeylere yetişmemiz gerekir.
Derse, işe, sevdiceğe ve akşam baba saatinden önce eve.
Oradan oraya koşarız. Zaman sanki daha azdır bize. Yalnızlığı sevmeyiz, sevmeyi severiz. Sevgilimiz yoksa o dönem arkadaş sürüleri halinde dolaşır, birlikte yer, birlikte güler, birlikte avlanırız. Şaka şaka.
Evet, bizi en iyi biz biliriz.
Kendimize ait kararları kimseye bırakmayız. Ne istediğimizi belirler, gençliğimizin gücüyle elde ederiz.
İşte bu yüzden Genç Turkcell'in yönetiminde söz bizde artık. Tüm farklılıklarımızı görecek, isteklerimizi dinleyecek ve gerçekleştirecek temsilcilerimizi on yedi bin aday arasından Facebook'ta seçtik.
Oğuzhan sevdiğimiz cihazları hepimiz için uygun hale getirecek. Mehmet Ali konser falan her türlü etkinliğe el atacak. Tarık tarifeleri tam bize göre düzenletecek.
Tuğba pazarlık yapa yapa en baba markaları en uygun fiyatlara getirecek. Alperen iş ve kariyer konusuna girişecek. Hepimize yön gösterecek.
Biz seni, beni, bizi biliriz. Artık hayatımızda yeni bir Genç Turkcell var. Senin, benim, bizim.
Yıllarca onu çok beğendiniz. Onu çok sevdiniz. Ama onu hiç böyle görmediniz.
Kaşmir'den yeni ve benzersiz bir koleksiyon. Kaşmir by D J Kayek.
Kaşmir.
on beş Mayıs'a kadar iki saray odası alana bir saray odası hediye. Son fırsatı kaçırmayın. Kapris Gold, Bayrampaşa, İstanbul.
Biz de hızlıyız tabii ama bir yere kadar. O viraja daha önce giren çok oldu. Ama böyle çıkanı hiç görmedik. Sanki pençeleri varmış da yola geçirmiş gibi.
Petlas, yeni şehir efsanesi. Her gün yeni doğmak. Vitra.
Bitmiyor. Bunu görmelisin. Ne?
Yeni Magnum Infinity. Daha uzun süren hazlar için. Ender bulunan kakao tanecikleri ve dayanılmaz çikolatasıyla daha uzun süren Magnum haz.
Bak şimdi. Hı?
Tabii sonsuza kadar değil. Yeni Magnum Infinity. Haz peşindeysen.
Vitra ile banyolarda değişim kolay. Yüzde yirmi beşten başlayan indirimler, Word'e özel üç ay taksit erteleme ve on iki ay taksit fırsatı şimdi Vitra'da. Vitra.
Bosch'ta şimdi belirli ürünlerde Anneler Günü'ne özel yüzde yirmi beşe varan indirim var. Bosch, yaşam için teknoloji.
Saray odanızı bugün, kira garantili tapunuzu yarın alın. Kapris Gold, Bayrampaşa, İstanbul.
Popkek! Popkek Goa! Aslında hiç fark etmiyor çünkü ikisi de benim bebeklerim. Isırdığım an öpüşmüş gibi oluyorum. Ah, duygusal bir an yaşadım, özür dilerim. Eti Popkek Goa! Bu filmde öpüşme sahnesi yok mu? Var dendi.
Pancar suyu, sıvı tereyağı ve karamel sosu. Zor bir leke değil mi? Bakın kaç kat derine işliyor. Şimdi üç D aktif teknolojisiyle geliştirilmiş yeni Ariel'i test edelim. Tüm katmanlar bembeyaz. Derine işlemiş zorlu lekelere karşı üç boyutlu etki sağlayan Ariel sayesinde. Ariel, kusursuz temizlik.
Migros'ta inanılmaz olaylar başladı.
Money Club Kart'la her gün beş bin kişiye elli liraya varan bedava alışveriş Migros'ta.